Merhaba, ben Bora Yamaç. iki bin beş yılından beri restoran işletmeciliği yapıyoruz. Şu andan itibaren de otomatlarımızla her yerde sizlerle olacağız. Akıllı otomatımız iki bölümden oluşuyor. Yemekler soğukta bekliyor, artı dört derecede bekliyor ve seçiminizi yaptıktan sonra özel tasarlanmış ısıtıcıda ısıtılıyor ve sizlere veriliyor. Makinamızın çok kolay bir kullanımı vardır. Kredi kartınızı okutuyorsunuz, istediğiniz ürünü seçiyorsunuz. Akıllı kol raftan ürünü alıyor, saniyeler içinde ısıtıp size veriyor. Akıllı otomatlarımızın kurulumunu ücretsiz yapıyoruz. Geliyoruz, yerinize bakıyoruz, uygun gördüğümüz yerlere makinamızı koyuyoruz ve sizlere hizmet etmeye başlıyoruz. Akıllı otomatlarımızla yedi gün yirmi dört saat taze, sıcak ve günlük yemeğe ulaşabileceksiniz. Hastanelerde, üniversite kantinlerinde, üniversite kampüslerinde, plazalarda rahatlıkla bulabilirsiniz.